Hepinize merhaba arkadaşlar. Mersin Akbelen Şehir Mezarlığı'ndayız. Bergen'in kabrini hep birlikte ziyaret edelim. Gördüğünüz üzere rahmetli Bergen'in kabri Akbelen Mezarlığı'nda. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şurası ana giriş. Hemen şu karşısı ana giriş. Ana girişten girer girmez ikinci adımda sağa dönüyorsunuz. Sağa döndüğünüzde ilk aradan sola zaten ilk girişte girer girmez görürsünüz değerli dostlar. Girdiğinizde sol tarafa kafanızı çevirdiğinizde zaten şu portreyi, şu kafes şeklini, tabelasını falan ismini görürsünüz. Zaten çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Biz geçtiğimiz yıllarda da birkaç kez burayı ziyaret etmiştik. O yıllara göre değişen sadece şu tabelayı asmış sevenleri olarak. Bergen'in mezarı yerden şöyle bir metre kadar yukarıda kalıyor, evet. Aşağı yukarı yerden bir metre yukarıda. Diğer mezarlar aile mezarları sanırım. Sabahat Çakır annesi Bergen'in. Bakın kızlık soy ismiyle, parantez içinde de evlendiğinde aldığı soy ismini de yazmışlar. Annesinin. Şimdi bu soru çok geliyor. Herkes bu kafesi filmde izleyip şey zannediyor. Kapalı zannediyor. Burası açık bir kafes değerli dostlar. Geçmiş yıllarda ilk zamanlar kapalıymış. Sonradan hep buraları açık yapmışlar. Açmışlar yani böyle bir kilit falan. O olayları yok etmişler. İlk yıllar varmış, daha sonra yok. Yani uzun yıllardır bu şekilde benim bildiğim. Yaklaşık dört yıldır, üç yıldır ben gelip giderim buralara. Hiçbir şekilde kafes, kilit vesaire görmedim. Kısa bir video yapmak istedim sizlere. Mersin Akbelen Şehir Mezarlığı'ndan, Bergen'in kabrinden. Hepinize hayırlı günler diliyorum dostlar. Hoşça kalın.